Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört. Bugün Şeyh Said ve arkadaşlarının idam edilişlerinin doksan dokuzuncu yıl dönümü. Bir kez daha Şeyh Said şahsında o dönemde katledilen bütün insanlarımızı e, anıyoruz. Üzerinden doksan dokuz yıl geçti. Halen mezar yeri belli değil ve Şeyh Said ile arkadaşlarının başlattığı mücadele de devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bugün P K Yürütme Komitesi üyesi Murat Karayılan'ın bazı açıklamaları var. Başur'daki son duruma ilişkin, Türkiye'nin askeri saldırı, askeri operasyonlarına ilişkin bazı değerlendirmeleri var. Yine K D P'ye ilişkin değerlendirmeleri var ve bu durumu anlatırken yani Türk devletinin Güney Kürdistan'da işgal değil, ilhak politikasını yürüttüğünü anlatırken bu konuya dair daha evvel Neçirvan Barzani ile yapmış oldukları bir görüşmeye de atıfta bulunuyor ve Neçirvan Barzani'nin bu görüşmede kendisine söylediği bazı ifadeleri Murat Karayılan bugün anlatmış. Bu röportaj iki gün önce e, Denge Gel Radyosu'nda yayınlandı. Yazılı hali dün yirmi sekiz Haziran e, birinci bölümü ve bugün yirmi dokuz Haziran ikinci bölümü Fırat Haber Ajansı'nda mevcuttur. Zamanınız varsa mutlaka gidip okumanız gerekiyor ve Türkiye'de yaşayanlar biliyorum Fırat Haber Ajansı'na ulaşamıyorlar ama V P N ile ulaşıp o yazının, bu kapsamlı röportajın detaylarına bakabilirler. Biz de burada özetleyeceğiz ki bu röportaj Kürdistan'da şu anda özellikle de Başur'da durumun ne olup olmadığını bize net bir şekilde gösteriyor. Tabii buna geçmeden önce bugün H P G Basın İrtibat Merkezi bir görüntü yayınladı ve bu görüntülerde e, gerilla güçleri Türk ordusuna yönelik o on altı eylem gerçekleştiriyorlar. Bu eylemler de çeşitli hava araçlarıyla yapılıyor. Görüntüleri burada veremiyorum. Daha evvel de benzeri oldu. YouTube kaldırıyor maalesef. Ama siz gidip görüntüleri, mesela benim de Twitter hesabımda var, gidip oradan e, izleyebilirsiniz. Her şey çok net bir şekilde e, görülüyor. Daha evvel bu konuya dair bir video yapmıştık. Yani e, bu tür şeyler oluyor. Durum nedir, ne değildir falan. E, ona da bakabilirsiniz ama bugünkü görüntüler yeni ve e, bugün e, işte şöyle bakayım, e, on altı ha, pardon evet on altı eylem gerçekleştirilmiş altı ile yirmi beş Haziran tarihleri arasında, yani bunlar bir güne dahil şeyler değil. Diğer yandan son günlerde biliyorsunuz bazı e, işte görüntüler ortaya çıktı. Ne görüntüsü? Türkiye devleti Başur'da kontrol noktaları kurmuş.
Zaten Karayılan'ın da atıfta bulunduğu şey bu. Durum bu. Diyor ki orada bir kontrol noktası kurdular. Herhalde Neçirvan Barzani de oradan geçerse ona da kimlik soracaklar. Yani bir ilhak durumu var. Bu ilhak durumunun e, kavranması için bu örneği e, veriyor ve şimdi buna bakalım. Gerçekten Karayılan ne demiş, durum nedir? Ama ondan evvel kontrol noktasını e, K D P medyası şu bu falan tabii ki paylaşmıyorlar ama e, Amerikan Sesi Radyosu'nun Kürtçe versiyonu bunu görüntüledi ve bir muhabir oraya giderek e, durumu görüntüledi. Diyor ki ben geçtim orada, işte bana kimlik sordular, sen kimsin, nesin, buradan geç. Bir de Kürtçe tercüme veya Kürt askerler veya kurucular var ki bu arada Karayılan'ın açıklamasında kuruculara da bir çağrı var. Evet. Bak burada kontrol noktası burada. Tam olarak burada. Türk askeri geliyor. Evet. Şimdi bu Medya News haber sitesi İngilizce altyazılı bir şekilde yayınladı.
We will
Türk bayrağı da şurada yukarıda. Yani e, burada bir kontrol e, noktası kurmuşlar ve bu kontrol noktasında gelen gidenlerin, yani bir ülkeyi işgal etmişler. Goya operasyon yapıyoruz, P K K bilmem ne falan, gidip orada e, şey yapmış. Orada işte kontrol noktası kurup, yani burası bizim şeyimizdir. Bizim e, kontrolümüz altında, bizim denetimimiz altındadır diyorlar ve bu, bunu K D, bazıları diyor ki K D P niye ses çıkarmıyor? K D P ile birlikte yapıyorlar yani. K D P'nin bu planı bilmemesi mümkün değil. Şimdi Murat Karayılan diyor ki Türkiye devleti Başur'da işgal değil, ilhak politikasını yürütüyor. Ve diyor bunu şimdi belli ettirmek, gerçek yüzünü açık bir şekilde göstermek istemiyor. Stratejisini dışa vurmak istemiyor. Ve Irak ile Başur hükümetine, Irak Federal Kürdistan Bölgesi hükümetine diyor ki ben Kürdistan İşçi Partisi'ne karşı bu işi yapıyorum, siz de bana yardım edin diyor. Zaten bu hususta K D P ile anlaşmışlar diyor. Onlarla beraber hareket ediyorlar. Esasen bir ilhak politikası yürütülüyor. Mesela Türkiye Meclisi'nde işte yapılan grup toplantılarında Devlet Bahçeli'nin geçen salı günü yaptığı konuşmayı diyor ki bu başvuru yetkilileri dinlesinler. Bu konuşma devletin rotasını çiziyor. Bahçeli devletin stratejisini çiziyor ve diyor ki Bahçeli burada Misak-ı Milli'den, Musul'dan, Kerkük'ten bahsediyor. Aslında Türkiye devletinin temel stratejisi budur diyor. Murat Karayılan diyor ki nasıl ki Afrin'i ilhak ederek Kürtlerin büyük bir çoğunluğunu oradan çıkartırlarsa, yine kendi sistemlerini dayatıyorlarsa aynı şeyleri zaman içerisinde yavaş yavaş Başûrê Kürdistan'da yapmak e, istemektedirler. Amaçları tüm Rojava'da bunu yapmaktır ve bunu da saklamıyorlar diyor.
Ve devamında tabii bugünkü konuşmasında işte koruculara bir çağrı var. Bu çok önemli, yani korucuların çocuklarına, eşlerine, ailelerine çağrılar var. Yani işte devletin bu kirli politikasına alet olmamaları için onların da duyarlı olmasını istiyoruz diyor Murat Karayılan özetle. Ve diyor biz özellikle Başûr'a, hadi tamam Türkiye sınırı içerisinde şey yaptınız ama Başûr'a gelmeyin çağrısını yapmıştık. Ama son günlerde diyor duyuyoruz ki Bitlis, Mardin, Bingöl, Siirt, Dersim'de ve bildiğim kadarıyla e, Dersim'de çok korucu yoktur diyor. Muş, Hakkari, Şırnak'ta korucuları getiriyorlar. Şimdi bin beş yüz korucuyu Başûr'a getirmişler. bin beş yüz korucu şu anda Irak Federal Kürdistan bölgesi sınırları içerisindedir. Tabii zaman zaman değiştiriyorlar bunları, Metina, Avaşin, Zap falan ki daha e, evvel, yani geçen yıl, bundan bir buçuk yıl evvel Zap'taki bu operasyonlarda birisi şey yapmıştı. Bir korucu işte orada nasıl e, konumlandıklarını, nasıl e, durumun ne olduğunu anlatmıştı. Şimdi Murat Karayılan'ın Neçirvan Barzani'ye ilişkin e, anlatımı ilhak politikasına dayalı bir şeydir. Arkadaşlar şurada ekrana da getiriyorum ve burada siz de bakabilirsiniz. Diyor ki e, evet, son günlerde Metina'da işgal çabaları artmıştır. Daha evvelki yayınlarda bahsetmiştik, on altı Haziran'da bu saldırılara ivme kazandırdılar. Son günlerde Metina'da işgal çabaları artmıştır. Örneğin geçen gece düşman bazı köyü ve çevresinde yine Kasrok ve Dergele gibi yerleri de tuttu. Arkadaşların eylemleri de oluyor ama düşman nasıl yapıyor? Genellikle arkadaşların olmadığı yerler, alanları tutuyor. Şimdi Metina'da böyle taktik yürütüyorlar. Ee, yani arkadaşların olmadığı, bil, işte bil, e, olmadıklarını bildiği yerlere gidiyorlar. Serzere sınır kapısından geçiyorlar ve orada istedikleri yere gidiyorlar. Ve devamında şimdi devamında diyor ki e, Türk devleti Başûrê Kürdistan'da işgal değil ilhak yürütüyor. Belki şimdi yüzünü açık göstermiyor ama bu bir ilhak politikasıdır diyor. Devam ediyor. Özetliyorum ben arkadaşlar. Ve burada şöyle bu az evvel bahsettiğim kontrol noktasına da dikkat çekerken e, Murat Karayılan daha evvel bu konunun e, Neçirvan Barzani ile, evet. Şimdi az evvel bahsettim. E, bunu ekranda gören arkadaşlar görüyor zaten. Şöyle. Evet.
Şimdi arkadaşlar bu ilhak politikasının, yani daha evvel Neçirvan Barzani de bunu şey yapmış, fark etmiş olacak ki, neyse devam ediyorum. Şimdi diyor ki bu anlamda P D K ve Türk Devleti tarafından önü açılmıştır Türk ordusunun. Kısacası Metina'da her iki taktiği kullanıyor. Önce arkadaşların olmadığı yerleri hedefliyor ve oraları işgal ediyor. Bu biçimde bir kuşatmayı geliştiriyor. Şunu da söyleyeyim. Bamerne ve Kanimasi arasında yolda artık Türk Devleti kimlik kontrolü yapıyor. Az evvel görüntüsünü paylaştık. Herhalde Neçirvan Barzani bile oradan geçse ondan da kimlik soracaklardır. Yıllar önce bir görüşmemizde Neçirvan Barzani bana iki bin beşten önce Türkiye'ye gittiğini, bir yerde oturduğunu, herkesin masasına görevinin yazıldığını, kendisinin de görevinin ne olduğunu sorulduğunu, bunun üzerine başbakan olduğunu söylediğini, ancak o soruyu soranların olmaz dediklerini, Başur'da da başbakan olamayacağını belirterek sorun çıkardıklarını belirtti. Niye böyle yaklaşıyorlar? Çünkü onlara göre bir Kürt sistemi ve başbakanı olamaz. Nitekim o zaman Türk devleti P K K'nin silahlı savaşa devam etmeyeceğini hesaplıyordu ve bunun için Başur'un üzerine gidiyordu. E, mesela Duhok'ta bile Başur Kürdistan bayrağına tahammül edemiyorlar. Bu bez parçalarını indireceğiz diyorlardı. Dolayısıyla Başur Kürdistan'a dönük bir baskıları da başlamıştı. Fakat daha sonra gerilla tekrar baş, savaşa başlayınca onlar da bundan vazgeçtiler ve yönlerini yeniden bize döndüler. Şimdi burada arkadaşlar şöyle oluyor. Neçirvan Barzani o zaman Tayyip Erdoğan başbakan, Neçirvan Barzani federal bölgenin başbakanı, gidiyorlar Erdoğan'la görüşecekler aslında orada. Çünkü kürsüler şu, bu C H P ile görüşmede de şey çıktı ya. Şimdi Neçirvan Barzani de başbakan, Tayyip Erdoğan da başbakan. İşte heyetler var. Heyetler o kanepelerde, koltuklarda oturacaklar. Neçirvan Barzani'nin görevi de başbakan olduğu için onun da Erdoğan'la dengi bir koltukta oturması lazım. Diyorlar ki böyle olmaz. Yani bizim başbakanımızla sen aynı şeyde değilsin. Yani orada böyle bir şey, yani protokol krizi çıkarıyorlar ve Neçirvan Barzani döndüğünde Murat Karayılan'la görüşüyor bir görüşmede. Diyor ki ya ben Türkiye'ye gittim, Erdoğan'la görüşecek, işte bana böyle böyle yaptılar, bize bunu da yap, şey yapmıyorlar. Yani bize bunu da layık görmüyorlar. Bunu K D P bunu bilmiyor değil. Bunu biliyor ve dolayısıyla şu anda bu ilhak politikasının bir ortağı olmuş durumda. Burada arkadaşlar e, Karayılan'ın bugünkü açıklaması tabii e, koruculara, gençlere, kadınlara yönelik önemli şeyler var ve diyor ki e, Türkiye diyor, Türk medyası şu anda özellikle bu Başur'daki savaşın dozunu göstermek istemiyor. Yani burayı ilhak e, etmek istediklerini çok çaktırmak istemiyorlar. Yani çok büyük bir güçle buraya saldırdıklarını göstermek istemiyorlar. Değil ki medya bilmiyor. Devlet yani diyor ki böyle şey yapmadan, çok böyle kalabalık yapmadan gider. Ve aynı zamanda Bakur'da da var. İşte Ağrı'daki e, gerillalara yönelik saldırılar, yine e, Hasankeyf Mava'da, Botan'da, Murat Karayılan Bakur'da da, Bakur sınırları içerisinde de büyük bir savaşın olduğunu, e, dolayısıyla bunun e, yeteri kadar gündem olmadığını da söylüyor. Dolayısıyla ajanlaştırma politikalarına, gençlerin uyuşturucuya bulaştırma konularına da değiniyor. Dediğim gibi gidip Mezopotamya Haber, pardon, Fırat Haber Ajansı'nda bu röportajın e, tamamını okumanızda büyük bir fayda olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik iyi günler.